Ne izleyelim abi?
Şimdi arkadaşlar çiğ köfte dürümü anlatacağım. Bizim yaptığımız çiğ köfte dürümü tarif edeceğim.
Beyler çiğ köfte çiğ köfte değildir.
Şimdi köftemizi aldık.
Bulgurdan yapılan bir şeydir.
Her zaman bizim dürüm attığımız köfte bu.
Mal mısınız amına koyayım?
Her yerde çıkıyor bir video.
Tam eline göre ayarlıyorum böyle.
En sonunda bıktım izledim.
Attığımız çiğ köfte dürümümüzü dürümlerimizi koyduğum çiğ köfte budur.
Ne bu ne? Azıcık koyuyor, bol bol diyor.
Porno izle.
Zaten izliyorum.
Tartıyorum.
Kategori ne?
Şişman.
Çok random ama. <laughs> Süleyman'la Minecraft kafasını bu abi. Porno izle. Zaten çok kategori ne? Şişman. B B W'dan girmiş amına kodum.
İyiymiş. Ben de anal.
Çek abi.
Kimse amatör sevmiyor. Kendimi çok yalnız hissediyorum.
doksan dört gram çiğ köfte koyuyorum.
Bazı kişiler gelmiş salak salak konuşmuş. Ulan ev geçindirecek adam.
Çiğ köfte dürüm.
Ev. Cebine harçlık koymayacak.
Çek abi.
Sikime kadar. Gitsin fabrikada çalışsın amına koyayım. Bir lira her yerde var amına koyayım.
Köfteyi böyle yayıyorum.
Alemin akıllısı sen misin?
Bir lira yerde her yerde mi var? Yakında götünden kan geldi mi görürsün.
Çiğ köfteyi çek abi.
Bir liraya çiğ köfte yiyormuş. Gitsin fabrikada çalışsın diyorsun bir de amına koyayım belediye.
doksan gram çiğ köfte koydum. Sosumuzu alıyoruz.
Hayat o kadar kolay mı zannediyorsun?
Acı sos.
O çiğ köfte yiyen adam lav sıçar amına koyayım.
Sosumuzu da bol bol atıyoruz.
O acı sos ne?
Amına koyayım, kapat dükkanı, kafa sikme bari.
Bu da bol sos oldu.
Sen bizi dolandırdın ya.
Marulumuz,
Bu bizim Fuat değil mi amına koyayım? Legatus Fuat değil. Bu, bu bildiğin o amına koyayım. Sen bizi dolandırdın.
Dolandırıcılar.
iceberg marul
Selamun aleyküm.
eksik olmadan böyle bol bol atıyorum.
Can çiğ köfte çekti amına koyayım.
Bir liraya kaç para olacaktı? on T L mi? İşine gelirse. Her yerde bir lira.
Daha sonra
Sonuçta bulgur ve su.
turşu, domates,
Bence çiğ köfteye domatesle turşu konulmaz.
Domates iyi oluyor bence. Acıyı alıyor ama turşu ne la?
Turşuyla iyi oluyor bence.
şöyle turşumuzu domatesimizi de
Domates ne?
Acı sos ile iyi oluyor.
bol bol.
Marul ne?
Köfteyle iyi oluyor.
Nar ekşisini de bol atıyoruz.
Çiğ ne?
Marulla iyi oluyor. Lavaş ne?
İyice çek abi.
Çözümü var. Ali Usta'ya gidin.
Yaptığım çiğ köfte dürüm bu. Öğrenciye iki lira, vatandaşa iki buçuk lira.
Beyler ben olsam iki liralık almam. iki tane bir liralık alırım. Sizce?
Bak abi şuradan çek.
İzlerken osurdum amına koyayım.
Şimdi ben bunu bunu ben bir liraya nasıl satayım hadi.
Tam osuruyordum, bunu okudum.
Tam osuracaktım okudum amına koyayım.
Siz söyleyin. Ben bunu bir liraya nasıl vereyim?
Amına koyayım, ben de osurdum.
doksan gram köfte maruluydu, acı sosuydu, lavaşıydı.
Ben de sıçıyordum amına koyayım.
O- okuduktan sonra osurdum ciddi ciddi.
Bu iki buçuk lira.
Sizin osuran götünüzü sikeyim.
Kimdi bu ya? Şey...
Hikayesine gülmeyen adam değil miydi bu ya? Abi sikeceğim. Ah.
bir liralık da yaparım.
bir liralık daha iyi amına koyayım.
Basit yani.
Tadımlık yok zaten. Çiğ köfte doyumluk yenmez.
Ne alaka amına koyayım?
Köfteyi elli gram koy, satarsın bir T L'ye.
Aldım köftemizi.
Bizim burada bir T L alan memnun, satan memnun.
bir lira.
Keltoş.
Tartıyoruz. elli gram.
Fiyatın azalmasının lavaşa etkisi yok. Sadece iç malzemeyi azaltıyor.
Hatta elli gramdan aşağıda durmuyor.
Bu durumda bedavaya sonsuz tane lavaş alabilirsiniz bu dükkandan.
Köfteyi çek abi.
Vay! Amına koyayım gerizekalısı. Beyine bak. üç dakika video izledin ve sadece bunu mu anladın?
Bu da bir liralık oluyor. Bak.
Yok, elbette bundan fazlasını da anladım. Mesela atom altı parçacıkların yapısını ve işlevlerini de çözdüm videodan ama uzun sürer diye yazmadım.
Ha, acı sos da mı istiyor? Şu da acı sos.
Gerçekten çok geniş kapsamlı ve insanda yeni ufuklar açan bir video.
Koklatırsın böyle yalandan.
Abi İsmail buna ne demiş çok merak ediyorum.
Azıcık da şöyle nar ekşisi yalandan.
Aha aha aha. Bu iyiydi.
Hah, güzel.
Disappointed. I am so fucking disappointed.
Simit koyun içine. Daha lezzetli.
Şöyle yan yana bırakın.
Ya anlamı.
Kandırdım. Şaka yapıyorum.
<clears throat> Anladım abi. Evet, neler kaçırdık? Neler kaçırdık acaba? Show T V'nin kırmızı nokta... Ah, Ejderhanın tekmesi onu okumuştum. Lancelot hoş geldin. Promet altmış bir yirmi üç ay olmuş. Ragnarok'tan gelmiş. Ben izlemedim, izlemeyeceğim. Çöpnorok olmuş galiba o. Girex dört tane yapmış. A M K bir tane kim açılmadı. Bana Game neden geçmiyor üstü? I'm sorry bro. Gökhan hoş geldin, subscribe olduğun için çok teşekkürler. C T S Rolo. Bir an sandık bitti zannettim. Senmişsin, korktum. Yok yok, burada sakin ol. Ee, bir adam beş senedir nasıl stealth izler? Sub ol A M K Acun'u. Amına koyayım Acun sub ol. Sikeceğim, beş yıl bedava izlenir mi? İnsan utanır amına koyayım ya. Şiro Yaşa niye banlandı? Sen bizi dolandırdın. Ya. Ulu Bey yirmi yedi on bir için çok teşekkürler. üç D Waffles on üç olmuş. Lordum yirmilerinde hayata atılacak olan arkadaşlarımız için hayat tavsiyeleri verir misin? Aile ve ebeveyn ilişkileri, para mevzuları, sosyal çevre ve bayrağı ayrıca ve bazı ayrıca meşhur ebeveyn sözünü açar mısın biraz? Azıcık beraber bizimle otur artık. Saygılar. Abi bu yayın değil, döneriz buna. Nasty Boy hoş geldin. Buna, buna döneriz. Bir gün e, e, dertleşme günü mü yapsak acaba? Dertleşme yayını mı yapalım?
Her gün köpek, yılan, böcük, fare bacağı, kertenkele yerseniz, canlı canlı hayvanların derisini yüzerseniz Allah sizi tepe taklak eder.
Hey yarram, en sinir olduğum şey de bu amına koyayım. Aranızda hiç yengeç yiyen var mı?
Yengeçin mesela başka pişirilme yöntemi yok. Canlı canlı atıyorsun. Kaynatıyorsun. Ahtapot keza aynı şekilde. Kalamar aynı şekilde. Bize de tsunami çarpsın o zaman.
Onlar Japonlar değil. Çinler. Bütün bir millete iftira atıp atıp yaydılar.
Ha Çin'e Japon ne fark eder? İkisi de üç santim. Oğlum delisin.
Oğlum delisin.
Suyun üstünde ateş yanıyor moruk.
Yangın çıktı. Onun için. Yorumlar için teşekkür ederiz.
Aydınlattığın için çok teşekkür. Benim yüreğim yanıyor. Su yansa çok mu?
Bu keman şarkısının adı ne?
Felek sen nasıl feleksin?
Kardeşim.
<laughs> Felix anlası Felix'i çok random değil mi ya? What the fuck?
Gel gel gümüle yaz çıkar.
Şehir yok oldu moruk. Sen keman derdindesin.
Siktir et şehri ne kadar sevmesem de zamanında bu Japonlar Amerika'da Hiroşima'yı bombaladı.
Oh yeah.
Şehir yok oldu moruk. Sen keman derdindesin.
Siktir et şehri ne kadar sevmesem de zamanında bu Japonlar Amerika'da Hiroşima'yı bombaladı.
Tsunami'den kaçış var ama kıyametten nasıl kaçacaksınız? Amına koy. Şu yanıyor.
Amına koy, şu yanıyor.
Süper olmuş. Ali Veli.
Korkutucu.
O benim balgamımdır yahu. Ne korktunuz?
Ee, yok senin balgamı değil benim döl.
Cehennemde o balgamı sana ateşte yedirirler yahu.
Kes lan velet.
Ölüm var ölüm. Sevdiğinize sarılın. Sikin hatta.
Ben,
Abi bir an dedim ki bir tane akıllı yorum <laughs> gelmiş. Sikin attı.
ben Ankara'dayım. <laughs> Bana bir şey olmaz. Ay içim sızladı.
Adamlar üç okyanusun ortasına ülke yaparsa öyle olur.
Onlar yapmadı mal.
Başarılar Umutcan.
Yapay adalar Hawaii oldu, açıklandı gerçek.
Başarılar babuş.
Eslinde ne kadar da acızık. Bebek pişirip yerseniz melakeleri az bile bu çekik
Ananın ama artık abi. Bu insanlar bu bilgilere oha amına koyayım ya. Bebek pişirip ya.
Bu doğru mu?
Gözlüler.
Animasyon bu. Yalan söylüyorsun.
Yalan söylüyorsun.
Cehennem görüntüsü, su, ot, dağıntı, her şey bir yerde.
Ben Danimarka'dayım. İnşallah burada da olur. Biraz aksiyon komşuyu.
La oğlum, sizde hiç akıl yok mu? Yalan, yalan, tsunami nasıl olabilir ki? Mantıksız. Su ayaklanacak, şehirler su altında kalacak. Amerika filmi çok izlemeyin.
Tsunami'nin de amına koyun, sizin de amına koyun. Ben gidiyorum.
Orada bir Folloş T V diye okurlar diye bekledim ama okumadılar. Abi bunu, buna ne dediklerini çok merak ediyorum gerçekten.
Ee, yaptığınızda ne oldu? Ziyansınız ya, günah.
Vahşet. Bu makine çok güzel.
Yaptığı marifet değil. Ee, İzleme.
Eee... Sinirli olduğum için en doğru film benim için bu.
Abi sosyokültürel bir tespit yapmak istiyorum gerçekten. Biz çocukken abi internet yoktu, tamam mı? Böyle yazı okuyabildiğimiz tek yer ya öğretmen tahtaya bir şey yazardı, ya televizyonda okurduk, ya filmde görürdük, ya kitapta okurduk, ya gazetede okurduk. Şimdi çocuk daha yazı yazmayı tam öğrenmeden amına koyayım giriyor YouTube'a bir şeyler yazıyor. Ondan sonra neden Türkçeler bu kadar bozuk? Yemin ediyorum bundan abi, başka bir sebebi yok. Bu çocuk sekiz yaşında değilse gelin beni sikin amına koyayım. Neye sinirlendin de ezilen ananas izliyorsun amına kodum veledi ya. Neye kızmış olabilirsin yani? Annen bugün seni Ayşegül'lere götürmeyecek mi? Komşu çocuğu geldi bebeğini mi çaldı amına koyayım? Ne yaşadın hayatında yani? Tu amısını sikeyim ya.
Ben size eğlence olur mu T V? Abi günahlı sabah. Abi değil misin sen?
Silgi patlatır mısın lan?
<laughs> Baksana amına koyayım ya. Bu salak bir insan değil, bu çocuk yani.
T V. Abi günahlı sabah.
Bu ise directional abi.
Abi delirmişsin sen?
Silgi patlatır mısınız?
Sağ olasın kardeş.
Aa, pilin içinden çıkan beyaz şey neydi ya?
Döl.
Oh yeah.
Aslanım hem YouTube videosu izleniyor hem YouTube koyuyorsun. Neyin kafası?
Ne demek istediğini anlamadım aslanım.
Çok saçma.
Boşaldım.
Bizim burada adamın tekinin kafası presin altında kaldı.
Güzel olmuş vallahi. Ben böyle şeyleri seviyorum.
Bir psikopat adam bu makinenin altına kaçırdığı kızın kafasını koymuş. Kızın kafatası süt gibi erimiş. O ne ayol, midem bulandı, uyarı yapsaydın.
Acaba oraya sikimi koysam ne olur? Cevap basit. Makine iflas eder ve kendinden utanıp istifa eder.
Kardeşinin kumbarasını patlatmak için güzel bir yöntem.
Oradaki eşyaların hepsi benim olsa zengindim.
Videonu videomda gösterebilir miyim? Sağ ol.
Oğlum bu, bu makinelerle tost yapılır ha. İpince mis. Çok zevkli lan. Üst üste üç defa boşaldım amına koyayım. otuz birden daha zevkli.
Düşünsenize, cinsel organınızı koyuyorlar oraya, elleriniz bağlı falan.
Ah, düşünce bile acıdı. Yapmasalar bari.
Kızlara ne olurdu acaba?
Sızladı amına koyayım. Ama kızlarınkini nasıl koyacaklar?
Sen böyle video atmaya devam et amına koyayım.